Ne banlayalım ya?
Direkt Yasuo banla. Hangi yere bu?
Yasuo Nocturne'u alırken niye Yasuo banlayayım ya? Hiç mi oyunu bilmiyorsun?
Oğlum karşısı için değil lan. Kendi takımın almasın diye banlıyoruz biz bunu.
Tamam, rünle giriyorum. Her şeyin koşunu yapacaksın. Ne giriyorum rün?
Tamam. Gir. Ölümcül tempo.
Tamam.
Tamam. Buradan ortakini seç.
Tamam.
En sağ. Sol. En sol.
Tamam bu.
Tamam. Buraya gel. Üstten sol. Sol. Aynen. Alttan. Oğlum sol diyorum lan. Onu da en sağdaki.
Tamam, seçtim ya bunu.
Tamam en sağdaki. Aşağıdaki en sağ. Ha, tamam.
Böyle mi?
Ha yapıştır.
Tamam.
Gelsin. Sol. Ariel'in sol. Ariel'in diyemiyorum oğlum ben ne oldum böyle ya? İki gündür uyumuyorum. Niye üründe ne var sence? Analiz et bakalım.
Bir şey yok, rün bayağı iyi.
Hayır ciddi soruyorum lan.
Ciddi söylüyorum ben de.
Hayır fikrin varmış gibi söyle bakalım bir şey.
Oğlum Umut niye Zaraki dayı bana koçluk yapıyor yaptım? Bir tane harf değiştireceksin orada.
Hayır hayır. Umut değiştirme lan. Aha değiştirdi.
Aferin Umut. <laughs> Seri maçımda oyuna gelen skinsiz Nocturne. Şey değil mi? <laughs> Seri maçında takıma Nocturne geliyor. O Nocturne Zaraki dayı değil. <laughs> Zaraki dayının koçluk yaptığı Nocturne. <laughs> Yani o derece bir sıkıntı var.
Aha Rengar. Oğlum adam senden önce çalıya girerse kaç. Sen ondan önce girersen çalıya dal.
Tamam, bu bilgiyi kullanacağım maç içerisinde.
Aynen aynen.
on T L'ye aldığım koçluk. <laughs> Ya geçen gün şeye çok güldüm ya. Bu YouTube'da şeyler var ya, shortslarda, reels'lerde. İşte Amerika'da yaşayıp insanlara akıl veren tipler var ya, atıyorum. Ya işte şöyle yapın, böyle yapın falan filan.
Hı.
Adamın teki altına yorum atmış. Bekle dur. Fotoğrafını da çekmiştim. Okuyacağım şimdi size. Adam altına yorum atmış. Yüzyıllar nadiren dahi yetiştirir. Ve gene bize geldi. Ama TikTok'ta video çekip hayat dersi veriyor <laughs> yazmış.
Hı.
Ya yemin ediyorum var ya, o an niyeyse yarıldım amınayım ya. Fena yarıldım yani. Ama ben de çekeceğim şey videolara.
Ne video çekeceksin?
Ee, böyle işte diyeceğim ki arkadaşlar işte üniversiteyi boş verin.
Hı.
Üniversiteye gitseniz ne oluyor? Üniversiteye gitmeyip dört sene çalışın. O çalıştığınız, kazandığınız parayla zaten ailenizin yanında yaşıyorsunuz. Gidip hemen e, yatırım yapın.
Hı.
O sırada hemen <clears throat> dört sene sonunda da gidip bir iş kurun. Batmaktan korkmayın. Ben de üç kere battım. Ama bat, battığınız zaman tecrübe kazanıyorsunuz. Hangisini alıyorum?
Baba o anlamda ne?
Hangisini alıyorum?
Kırmızı yol. Bu arada şey ya, o çocuklardan bir tanesi ama gerçekten mantıklı şeyler söylüyor. Yani o şortlarda var elemanın teki. Emlak konusunda falan.
Niye kırmızı aldık dayı?
Yavaşlatalım adamını.
Duydunuz arkadaşlar. Çok da sorgulamamak lazım böyle şeyleri.
Evet. Öldüreceğiz.
Dayı ciddi söylüyorum. Birisi kaç para verse ciddi ciddi koçluk yaparsın. Harbiden adam istiyor senden koçluk. Demir adam mesela. Veya işte bronz.
Oğlum ben şimdi koş yok. Ko Oha. Ne oluyor? Buradan çık çık. Buradan bir durum olmaz gibi.
Ama ölümcül tempo. Aha. Aha yakala yakala. Tut kıs. Oğlum.
Q'ya bak. <laughs> Ne?
Atsana şeyini, fırçasını ya.
<laughs> Ama bak bir dakika. Şimdi Zaraki dayıdan koçluk alıyorum. Sonuçta ondan gördüklerimi yapıyorum. Zihnimde dayı orada Q'yu kaçırırdı mesela. Mesela ilk başta dayı orada çık dedi. Fark ettiniz mi?
Gelen olmadı abi. Geç geldi diğeri.
Smite atayım mı buna?
Hayır lan, niye smite açayım bunu?
Tamam söyle, her şeyi söylemen lazım.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Hı.
Çık. Aşağıya doğru gideceksin. Kayacına gideceksin. Nereye gidiyorsun?
Tamam önceden söyleyeceksin. Nereden bileceğim ben? W mu açıyorum E mi?
Tamam, W'ni aç. W, W. Bas. Küçük milyonu biraz indir. Tamam mı? Ucunda bırak. Bunu al, altı yüzde yapıştır. Tamam. Yapışsın. Tamam, geri çık, geri çık, geri çık. Çık artık geriye. Buraya doğru yürüyeceksin. Peşinden gelecek. Q atacaksın onlara. Sıraya dizeceksin hepsini.
Pardon.
Tamam. Q at buraya.
Pardon.
Görünmesin içeriye. Sadece büyük milyona vuruyorsun şeye. Sadece büyüğe vur. Diğerlerine vurma.
Tamam.
Vur. Bir Q daha. Tamam yürü. E. Yapıştır oğlum Q'yu. Büyüğe vur.
Küçüklere vurayım mı?
Ha? Hayır oğlum, büyüğe vur sen. Q at. Büyüğe vur. Tamam devam. Şöyle biraz geriye doğru çekersin bak. Peşinden gelir. Yapıştır. İyi yine çektim. Aç Q'nu. Aha. Yapıştır abi ona. E, çarpma. Ne yapıyor ki bu herif? Yapıştır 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 yapıştır. Sıçra. Sıçra. Yapıştır. Tamam. Öldür. Öldür. Öldür onu, öldür. Yapıştır.
Ne yapayım şimdi?
Neyse dön. Git üstüne Q. E. Aha. E. Hadi. Lan. Anne ya bir çocuğun yeri var.
on ha.
Oynamasını bilmiyor. Onu anlatıyorum. Tamam sus karı.
Harbi on T L'ye koçluk. Ne alıyoruz? Bunu mu?
He? Al al.
Bunu mu alıyorum?
Al al onu ha. Devam. Git gari Yampiri'ye. Bak bakalım duruma. Hangi Yampiri'ye gideceksin?
Sen söyleyeceksin onu. Ben tapa bastım.
Sol, tapa git. Tamam git. O adamı darla. Gerekirse orada öl. Gir. Kule altı üstü. Ne bok.
Önce Gromp mu Yampiri mi?
Önce Yampiri'yi alacaksın abicim. Yampiri. Gromp'u niye alasın ki? Gromp duruyor zaten orada. Kim gelip alacak onu senden? Otomatik şu çalıya amına belki adam atlayacak üstüne. Bitti iş var. İş bitti. Solaya doğru git. Gitsene oğlum solaya.
Sola mı gideyim?
Solaya. Baksana adamın canına. Bunu görmüyor musun sen? Gerekirse bu adamı öldürün abi.
Ama bu adam geri zekalıymış. Tam bir öküzmüş. Bu adam tam bir öküzmüş. Buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Git gari Gromp'uma mı gideceksin? Ne yapacaksın? Bir ana ara küfür et bir sağlamından. Oğlum çocuğuna.
Ne diyeyim?
Anasını de gari ne diyeyim ben bilmiyorum ya. Geç. Salak herif ya. Geliyor işte herif. Ormanını dön ormanını. Dön ormanı, alt olmaya çalış. Hiç uğraşma. Şu bot lane'e yaz. We need vision falan diye bir şey yazan. We need ha. Vision, vision in bot de. Bot lane de lan. Yazsana amına koyayım. Tamam kapat. Şeye geç. Kuşlara geç. Hiç buralara uğraşma.
Miss Fortune dört sıfır oynuyor.
Tamam. Güzel.
Burada küçüklere vuruyoruz değil mi?
Hayır oğlum, büyüye vuruyorsun bak. Diğeri zaten pasifte ölüyor. Bu kim lan? Kapat.
Ne deniyordu ya bu A yüz bire falan şey geliyor ya böyle ürünler. O ürünlere bir isim veriyorlar. Oraya gelen koçluğu satın aldım. Aktüel he. Aktüel A yüz bir aktüelden koçluk aldım. Lan dal lan karma, niye korkuyorsun? Vallahi normalde bu wave'i bırakmam lazım ama tırtıkladık biraz. Koç gitti yarısında bak. Aktüel koçluk böyle işte. O sırada işi çıkınca gidebiliyor. <laughs> Lan dayı gittiği gibi iyi oynamaya başladık, fark ettiniz mi? Onu bir burstlemek istedim ya. Ulti atmadan da öldürdük büyük ihtimal. <laughs> Zaraki dayı ultisi miydi o? Rengar bottaydı, bunu iyi aldık. Ryze'a bak, fena enayi ya adam. Dayı taktiği. Çaldayken kaç. <laughs> Traktör alayım ya ben. Abi dayı oradaysa ona bir ok boomer desene ya. Abi on T L'ye koşkalık, dolandırıldık. Oyun bitti ya, direkt kazandık.
Ay ay. Ben burayı bir wave daha pushlarım ya. Buraları da alıp hemen base atalım. Ulti ile bir şeyler yapalım. Şu an bayağı iyi durumdayız. Baksana doksan C S'im var. üç bir beş oynuyorum. Bayağı bayağı iyi durumdayız yani. Sinsi pençe mi? Olabilir. Bakacağız.
Aha benim mikrofon kapalıymış ya lan.
yüz T L aldığımız koçluk böyle mi oluyor?
Oğlum çarpını niye baştan atıyorsun sen?
Ne gibi?
Nasıl ne gibi?
Sen gittin maçı taşıdın bak.
Aynen aynen. Buradaydım ben. Mide bakabilirsin. Onlarla bir mevzu çıkacak gibi. Olmadı ejderi de al ya. A D C base atıyor ama. Şunları çağır da gelsinler şuraya. Aha. Git. Lan gir. Girsene. Gir, devam ediyor, adamlar geliyor işte.
Şşş. Yaraki sakin ol. Adamlar ejderi alsa ne olacak?
İyi de ejderi verdim. Ya olsun yani bilmiyorum da burada oynardınız burayı ya. Rahat oynardınız yani. Bak. Aa adam ölmedi.
I don't care Yaraki.
Oğlum bas. Bo- boşa bari ulti bas. Orada bir karışıklık yarat ya. Yetişemeyeceğim belli yani. Adamlar göremesin birbirini. Bunu düşün.
Senin hayatın boş ulti atmakla geçtiği için.
Ay bunu düşünemiyor musun sen ya?
Mesela bunu öldüremiyorsun. Bunu öldüremezdin mesela sen. Hayatında hiç bu kadar farm yaptın mı bu kadar dakikada?
Yok. Ne anlatıyorsun ya? Tarayıcım var.
Dayıyı bitiren Nocturne Rework'ü ne?
Ba-
Abi şey var ya, bir tane kılıcı kaldırdılar oyundan. O bayağı sıkıntı. Ya da ultisi tutturmalı olsa dayı bu hero'yu direkt bırakır. Kanlı kılıç aynen. O kanlı kılıç problem yarattı abi. Dayı onu çok seviyordu.
Ben muhtemelen tarayıcı açtım. Açmadım. Bütün... Aha soru. on saniye bekle. Ya yapıştır. Alamet var.
Çerez abinden öğreniyor musun bazı şeyleri?
Neyini öğrenemem ben senden, ne öğrenecek bir şey mi?
Çerez abin öğretici oynuyor. Ben şu tapa gideyim, şu çocuğa tap, topu aldırayım ya.
O adam sıkıntı yalnız. Base atıyor lan herif. Lane it. Gitmeyeceğim mi?
Herif fena enayi ya. Neyse base attık.
Aha. Evet bakalım ilk kimi göreceğiz. Şu Gromp'u falan alalım. Dayı o ses ne?
Tamam, arıyorlar ya.
Ne yapıyorlar?
Telefonla arıyorlar. Oradan buradan birileri. Bakayım.
O nasıl bir müzik dayı peki?
Ne var ki?
Bayağı kötü.
Valla.
Hmm. Bak şimdi şöyle arkasından geçip alamet açacağım. Aa, Vision varmış. Bu üzdü işte. Nasıl Vision'ın var senin burada ya? Thresh şuraya mı attı? Aynen. Güzel. Mavi çıkıyor. O çerez Nocturne'u bambaşka abi ya. Vaa, flash'ı varmış lan Kai'Sa'nın. Aha. Şen kardeşim benim ya. Ne aldık? Age of Night mı aldık? Bu arada Poppy fena vuruyor ha. Ama Swain gelirse oraya yok eder orayı. Swain fena güçlü. Bu arada bu aralar çok içeriğim var elimde. Çok ciddi iyi içerikler var. Ama geneli böyle üst koridor etrafında olduğu için yapmak istemiyorum. Bir tane böyle destek analiz yapmak istiyorum. Ee, dün de bulamadım doğru düzgün bir maç. Ee, en son atacağız artık içerikleri. Öyle gözüküyor yani. Faker sakatlanmış.
Niye sakatlanmış lan?
Bileğinden. Ayak bileğinden.
O bırakır herhalde ya. Bırakır mı o?
Ayak bileğinden sakat dayı.
Devam edecek mi acaba?
Adam. Duyuyor musun sen beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Adam ayak bileğinden sakatlanmış.
Ne yapmışlar? Sakatlanmış.
Bilmiyorum, millet şey diyor, ayağıyla ne alakası var oynasın falan diyor da. Adam sormuyor da dayıya bak mesela beyitliyorum. Dese ki niye mesela ayağı var hani eliyle oynuyor dese, oturarak oynuyor demesi lazım. Adam onu demiyor mesela. Adam hayata küsmüş abi.
Bir dakika geliyorum ben. Ne alaka lan? Kim bu ya?
<laughs> Adam sile bak. Kim bu ya? Lan kim lan bu? Nasıl kapımı çalırsın lan? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam.
Burayı ittirmem lazım benim hemen. Adamlar baron alır mı? Swain onu tutar ya. Sanmıyorum alabileceklerini. Ben bir de kara balta sıkıştıracağım bu ilde. Nasıldı Zaraki dayı ultisi? Fenayız ya. Bak düşünün, dayı tüm hayatını Nocturne'a adamış. kırk yılın başı Nocturne oynayıp adamdan daha iyi Nocturne oynuyoruz. Üzücü abi bu işte.
Alo ne? Ne diyorsun?
Bir rivayete göre Zaraki dayının çocukluğunda hard diskler günümüz kasaları kadarmış. Doğru mu dayı?
Yok hayır değil.
Bak karşıdaki Rengar Zaraki dayı.
Hmm.